Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu çiftinden muhteşem pozları sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. İkili birlikte spor yaparken işte çok harika bir fotoğraf çekmişler. O fotoğrafları sizlere sunmaktayım. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.